Eşiyle beraber. Çünkü daha önce de size söylemiştim, hatırlarsanız eşi de kendi ülkesinde ünlü bir hanımefendi ve filmleri, dizileri var. Aynı zamanda hani kendi bünyesinde de kendi ülkesinin ana haberlerine kadar çıktı bu aşk ve bu evlilik. O yüzden ikisinin bir arada olması çok da şaşıracağımız bir şey değil.
Ne o?
Enteresan olabilir. İsterseniz bir izleyelim.
Ya diyorum ki çıkarım, iyi akşamlar der, eve giderim. Burada beklediğinizi düşününce de duramıyorum, dayanamadım, konuşuyorum. Sağ olun, siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, güzel. Teşekkürler. Evliliği soralım, nasıl gidiyor?
İyi, her şey yolunda, her şey güzel. Film çekiyoruz, Ayla diye bir film. Sağ olsun yapımcımız burada, beraber yemek yedik. Biraz film hakkında konuştuk, biraz hayat hakkında konuştuk. Her şey güzel gidiyor.
Birazcık tüyo alalım filmden.
Film Türkiye, biliyorsunuz Kore'ye yardıma gittik, Güney Kore'ye. Kuzey Kore ile savaşları zamanında. Ve orada birçok askerimiz de şehit oldu. Onunla ilgili çok güzel de bir hikaye var. Küçük bir kız çocuğu orada annesini ve babasını kaybediyor. Koreli bir kız çocuğu. Ve Türk askeri ona 3 yıl boyunca bütün askerler ona bakıyorlar. Ve tabii ki o kız çocuğu orada kalmak zorunda kalıyor. Onun hikayesi.
Çocuğunu kim oynayacak peki?
Bir Koreli bir kız oynuyor. <laughs> Oynamak mı istiyor? <laughs>
İster oynayacaksa Koreli kızı oynayabilir.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Balayı falan olmadı mı?
Çalıştığımız için yapımcım izin vermedi. Ona
Sosyal medyada da çok büyük bir tepki gösterdiniz efendim.
Yok yok, o bitti o.
Leğen mevzusundan dolayı.
O konu kapandı ya. Türkçeyi daha iyi öğrendiği zaman.
İyi akşamlar desin de moral yerine gelsin bari ya arkadaş.
She knows something Turkish. Okey, araba nerede?
Evet, çok...
Kötü bir şey aslında. Yani yanındaki adam orada birilerine bir şeyler anlatıyor ve sen o dili bilmediğin için şaşkınlıkla seyrediyorsun. Hani ne diyebilirim diye. Bizimkilerin de o hani klasik şey vardır ya, yenge söylesin ama hani yarım da olsa gönlüm sana illa bir iyi akşamlar desin Türkçe diye. Kapıda kıza zorla Türkçe öğretmeye çalışıyor.
Aynen yani.
Niye zorluyorsunuz değil mi?
Ne olur dese bir iyi akşamlar.
Ama çok zor bir şey onu hani nasıl telaffuz edecek, o an ne söyleyecek?
Hiç mi duymadı iyi akşamları? Yani ne kadar zamandır Türkiye'de, yani biz bile bir ülkeye gittiğimizde hemen o dilin en sempatik nedir?
Gelin kısmı bu.
Merhaba, hoşça kalındır ilk öğrenilen.
Gelin bu. Naz edecek birazcık, olur mu öyle şey?
Etsin tabii ki, problem değil. Yani bu kadar şaşıracak da bir şey yok.
Aferin yalnız Murat'ın bir şeyini sevdim. Bu düğününüzle ilgili bir sürü şey yazıldı, çizildi dediğinde cevabı biz o sayfayı kapattık.
Evet evet.
Hani uzatmayalım, hallettik o işi diye.
Söylenecekler söylenildi.
Aferin, güzel bir hamle.
Aynen öyle.
Anlattığı proje güzel bir proje. Biliyorsunuz Kore ile ilgili Türkiye'nin o dönem çok büyük yaptırımları var. Gitmişiz, bir sürü vatandaşımız, askerimiz orada vefat etmiş.
Hı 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 hı.
Güzel bir hikaye anlattığı bir Kore hikayesi. Çünkü Türkiye'de de son yıllarda Kore dizileri ve filmleri iyi iş yapıyor hikaye olarak.
Evet.
Çok örtüşüyoruz birbirimizle. Hatta bir gezgin arkadaşımız bir parkta gezerken, çekim yaparken bir grup öğrenci durdurdular onu, soruyorlar neredensiniz diye. Türkiye'den deyince Ne yaptılar biliyor musun? Çantalarında Türk bayrağı varmış. Çıkartıp hediye ettiler. Nasıl selamlar veriyorlar onlar için yapıyorlar.
Ne tatlı.
Delirdiler öyle gördüler diye.
Murat Yılmaz nereye gitmişti? Kore'ye mi?
Şey yok, Çin'de.
Çin'de.
Ay, daha uzağa yok mu?
Çin'de. O yüzden bu hikaye akıllı bir hikaye.
Daha uzağa.
Yani hem orada hem burada iş yapabilecek bir iş.
Değil mi? Evet, güzel. Çehre'nin yedeği Avşar diye başlık atmışlar. Yıllara meydan okuyan Nebahat Çehre sık sık Türkiye'nin en güzel kadını olduğunu iddia eden Hülya Avşar'a rolünü hediye etti.